Bu videomuzda bir buton seç. Evet, hayır, belki oyununu oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu arabaya sahip olmak ister misin? Bir buton seç. Kırmızı Ferrari. Bu fenomenle akım yapar mısın? Bu evde yaşamak ister misin? Eski ev. Umarım hayır demişsindir. Bu telefonu ister misin? iPhone 15 Pro Max. Evet diyenler yoruma yazsın. 10.000 TL'ye bunu yapar mısın? Yılan Adası'nda bir gün kalmak. Bu ünlüyle şarkı söyler misin? Dilan Polat.
Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarım.
Bunu içmek ister misin? Çamurlu su. Kimler hayır dedi? Bu evde bir yıl yaşar mısın? Bir buton seç. Lüks villa. Bu YouTuber'la tanışmak ister misin?
Tiplemeler videosu yılbaşındaki insan tipleri oldu.
Mert Kayagil.
Bu yüzden şu anda
Bu suda yüzmek ister misin? Timsahlı nehir. Bunun karşılığında telefonunu verir misin? Lüks yat. Bu uygulamayı 100 TL için siler misin? TikTok. Kimler hayır dedi? Bunun karşılığında videoya yorum yazar mısın?
AirPods Pro için yorum yaz. Buraya gitmek ister misin? Dubai. Bu YouTuber ile video çeker misin? Mr. Beast, en sevdiğin YouTuber'ı yoruma yaz. Bu arabayla yolculuk yapmak ister misin? Eski araba. Bu challenge'ı kabul ediyor musun? Evet dediysen videoyu 10 saniye geri al. Bu köpeği elinle besler misin? Saldırgan köpek, hayır diyenler kendini belli etsin. Buna sahip olmak ister misin? Özel uçak. Evet dediysen çok şanslısın. Burada tatil yapmak ister misin? Bali tatili yapmak. Bunu yemek ister misin? Acı biber. Bunu kabul ediyor musun? Bir buton seç. Beğen ve abone ol. Bu futbolcuyla tanışmak ister misin? Erling Haaland. Doğum gününde bu hediyeyi ister misin? Çöp kovası. Bu kötü oldu. Bu şarkıyı dinler misin? Ahmet Can Dündar.
Yerine koydum, bitsin artık yalana.
Burada bir hafta geçirir misin? Hapishane.
1000 TL için bunu yapar mısın? Bungee jumping. Bunu içmek ister misin? Bir buton seç. Milkshake. Bu evcil hayvanı sahiplenir misin? Akrep. Bu saati ister misin? Rolex. Bu çok pahalı. Bunu kahvaltıda yer misin? Çorba. Bunun başına gelmesini ister misin? Dünyayı ücretsiz gezmek. Bu kişinin doğum gününe gelmesini ister misin? Afra Saraçoğlu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.